17 Eylül 2025. Bugün toplam 9 saat ders çalıştım. Bugün Kenan Kara'nın soru bankasından toplam 4 test soru çözdüm. Ondan sonra TYT AYT Geometri kitabımızdan, Toprak Yayınlarından toplam 2 tane test çözdüm. Paragraftan arkadaşlar Bilgi Sarmal kitabımızdan toplam 36 soru çözdüm. Yani 3 test. Ondan sonra arkadaşlar geldik Özcan Aykın AYT Fizik'e. Bugün arkadaşlar atışları bitirdik. Normalde atışları pazar günü bitirecektim programa göre. Bugün çarşamba günü itibariyle atışları bitirmiş durumdayım. Yarın AYT Fizik AYK yayınlarından soru çözeceğiz. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Şöyle çok güzel sorular vardı atışlarla ilgili ki atışlar her sene bir soru çıkıyor sınavda. Gördüğünüz gibi bu soru bayağı güzeldi. Bu soru çok zordu arkadaşlar. Hatta not tuttum bu soruyla ilgili. Ondan sonra bu soru da güzeldi. Yani sınavda çıksa çoğu öğrenci düşer. Ondan sonra arkadaşlar Altuğ Güneş arkadaşlar optikten. Bugün video 109'dan video 113'e kadar izledik. Optikle ilgili arkadaşlar. Çünkü benim optikten yanlışlarım çıkıyordu. Videoyu izledik, not tuttuk. Ondan sonra arkadaşlar gelelim biyolojiye. Biyolojide arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen sefer kuşlara kadar tekrar etmiştik. Bugün memeliler ve virüsleri bitirdik. Ondan sonra arkadaşlar Betül Biyoloji'den canlıların sınıflandırmasıyla ilgili arkadaşlar toplam 2 tane video izledim. Not tuttum. Yarın arkadaşlar video 3 ve video 4'ü izleyeceğiz. Ondan sonra sonraki gün arkadaşlar mitoz ve mayoza geçeceğiz. Şu an saat gece 2:15. Büyük ihtimalle video yarın sabah yüklerim. Çünkü şu an geç oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.